Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için A T V'nin sevilen dizisi Adı Sevgi'den yepyeni kamera arkası paylaşımlar getirdim. Bugün dizinin dokuzuncu bölümü ekranlarda. En büyük sır ve bugün ortaya çıkacak. Artık dizimizin bildiğiniz üzere son bölümleri. Çünkü dizi için final kararı alındı arkadaşlar. on birinci bölümüyle ekranlara veda edecek. Eğer sizler de diziyle ilgili yepyeni haber ve bilgiler elde etmek istiyorsanız gözünüz kulağınız kanalımda olsun. Şimdilik ise benden bu kadar. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.